Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber daha öncesinde katılmış olduğumuz Cellar Airdrop'undaki en son güncellemeleri inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Hatırlayacağınız üzere bundan yaklaşık birkaç hafta öncesinde, belki ay bile geçmiş olabilir üzerinden Cellar'ın bir airdrop'una katılmıştık. Cellar gerçek dünyada olan bir şirketti ve kripto dünyasına atılımlar yapan ve güçlü atılımlar yapan bir şirketti ve kendi farm dönemini duyurmuştu ve bizler de ilk zamanlarında katılanlardan olmuştuk. Dolayısıyla gayet güzel kazandırma ihtimali bizlere vardı diyebilirim. Buradan farm yapabilmeniz için aslında belli başlı mantıklar vardı ama oraya geçmeden öncesinde neler oldu ondan bahsetmek istiyorum. Intercellar'ın birinci sezonu 17 Haziran itibariyle bitti ve artık ikinci sezonu başlatılmış oldu. İkinci sezona geçmesiyle beraber 1,5 milyon Cellar'lık bir ödül havuzu bizlere oluşturdular ki birinci sezon ödüllerimiz de zaten dashboardlarında şu an görülebilir halde ve bu ödüller şurada da yazdığı üzere TG itibariyle bizlere dağıtılıyor olacak. Herhangi bir kilit aşaması olacak mı olmayacak mı hiç bilmiyoruz ama light paper'larına vesaire baktığımda stake işleminin olabileceğini gördüm. Dolayısıyla büyük ihtimalle ya direkt verirler ya da işte stake edenlere ekstra ödül falan verirler. Bunu zaten zaman içerisinde görebiliyor olacağız. Şuradan projenin şeyini de göstermek istiyorum. Ekosistemi içerisindeki işte yatırımcılarıdır, destekçileridir vesaire çok fazla isimle beraberler. Buradaki şeylerin isimlerini bilmiyor olabilirsiniz. Bunlar genelde yerel olarak büyük firmalar, büyük projeler diyebilirim. Yani gerçek dünya üzerinden. Dolayısıyla iş yapabilir mi? Yapabilir. Zaten yapacağımız şeyler de gayet basit diyebilirim. Şimdi mantığını bilmeyenler için kısaca anlatayım. Öncelikle buraya sizin Twitter hesabınızla giriş yapmanız gerekiyor. Twitter hesabınızla giriş yaptıktan sonrasında buraya mesela referans kodu girme falan var. Cüzdan bağlama var. Bu tarz basit görevler var. Ben hala yapmamışım bile misal. Ama referans kodu yerine şurada yazan kodu girebilirsiniz. Bu şekilde ekstra 5 puan kazanabiliyorsunuz. Sanırım hem siz hem ben 5 puan kazanıyorum ama her neyse zaten 5 puan çok da yüksek değil yani, bunu da bilmenizde fayda var. Burada şimdi farm olayı var. Birincisi klasik sosyal farm mantığı. Yani siz Cellar'la beraber şu Cellar etiketiyle ve işte Intercellar'ın kendi Twitter hesabını etiketleyerek farm yapabiliyorsunuz. Ve yaptığınız bu farmdan gördüğünüz gibi şu şekilde puanlar kazanabiliyorsunuz. Zaten burada yazıyor. Yani her aldığınız beğeni, işte repost vesaire hepsi size 10'ar puan kazandırıyor. Bunu bilmenizde fayda var. 10'ar puan şuradaki puana kazandırıyor bu arada. Bu puan da sonrasında şuradaki token'a dönüşüyor. Bunu bilmenizde fayda var. Ayrıyeten şuradan görev mantığı var. Burada da işte kendi postlarını beğenip retweet ederek vesaire puan kazanabiliyorsunuz ve bu şekilde buradan ekstra ödüller alabiliyorsunuz ve buradaki şeyler genelde yenileniyor. Yani şu an gördüğünüz gibi birkaç tane görev var bende. Ben öncekileri zaten birinci sezonda tamamlamıştım.
Dolayısıyla buradakileri gelip böyle günlük olarak kontrol edip yapmanızda fayda var. Arada bir böyle etkileşim içinde şu tarz postlar paylaşırsanız, hani Cellar'ın içerisinde bulunduğu postlar paylaşırsanız, mesela zaten tweet dediğinizde ise kendisi size bir tane örnek bir tane şey oluşturuyor. İsmi nedir? Post oluşturuyor. Burada sadece intercellar'ı etiketlemiş. Biz misal bir de cellar etiketini koyalım şu şekilde. Şöyle cellar diye etiket de koyalım ve gönder diyelim, bu şekilde paylaşalım. Şimdi bizim bu tweetimizin alacağı her beğeni, retweet, yorum, gönderi vesaire bunların hepsi bizlere ekstra puan kazandırıyor olacak. Bu puanlar da zaten belli aralıklarla güncelleniyor diyebilirim. Onun haricinde zaten burada bir tane de spin olayı var. Ben şu an çevirdiğim için çeviremiyorum ama çevirdiğinizde rastgele olarak bir şey çıkıyor. Buradan günlük olarak bir tane ücretsiz hak veriyor. Bir tane ücretsiz spin veriyor. İsterseniz siz kendi paranızla, şu şey puanınızla ekstra spin hakları alabiliyorsunuz. Onun dışında zaten başka bir şey yok. Burada sıralamaları var. Gördüğünüz gibi ben şu an 11 bininciymişim. 50 puanım olmasına rağmen. Bu 50 puan da nereden geldi Allah bilir. Allah yani kesin burada bir görev yaptım, oradan geldi. Görev yapmasını da göstereyim. Gördüğünüz gibi go dedim ve beni göreve yönlendirdi. Görevi şu an Twitter'dan çıkış yaptı, neyse. Görevi yapmasam bile, burayı kapatsam bile bir süre sonrasında aynı Mon protokolde vesaire olduğu gibi gördüğünüz gibi verification successful dedi ve bunu onayladı ama puanların yansıması 24 saati buluyor gördüğünüz gibi. Hani bunu kontrol ediyorlar mı diye soracaksınız. Etmiyorlar. Niye 24 saat sonra veriyorlar hiç bilmiyorum ama belki kendilerince bir güvene almışlar diyebilirim. Bu şekilde buradan farm yapabilirsiniz. Ha, garanti olsun diye like ve retweet de yapabilirsiniz bu arada ki o like retweet ayrıyeten size şuradaki farm puanlarından da kazandıracağı için ekstra kazançlı olacaktır. Ben şu an videoda hani şey yapmamak, uzun sürmesin diye göstermiyorum veya öyle de bir tane gösteriyorum. Gittik mesela beğeni ve retweet etmemizi istiyor. Gerçi şu an Instagram Twitter'dan çıkış yapmışım. Hızlıca giriş yapayım. Şuradan posta geldik ve bunu yeniden gönderdik ve beğendik. Hatta bir tane de yorum atalım, bu şekilde ekstra puanlar da alabiliyoruz dediğim gibi. Şunları da beğenip retweet edelim. Bu şekilde puan kazanabiliyorsunuz. Döndüğünüzde gördüğünüz gibi zaten direkt olarak onaylıyor. Siz görevi yapsanız da yapmasanız da onaylıyor ama görevi yaptığınızda ekstra farm bonusu kazanabiliyorsunuz. Ayrıca bunlar arada bir Twitter'dan Space bir şeyler açıyor. Oradan da ekstra puanlar falan dağıtıyorlar veya işte kendilerinin tweetlerine yorum attığınızda, bir şeyler yaptığınızda vesaire kafalarına göre rastgele sizlere puan verebiliyorlar. Bunu da bilmenizi de fayda var. Zaten burada kazanabileceğiniz puanlar bir nevi sabit diyebilirim. Şurada gördüğünüz gibi 10.000 puan ulaştığınızda garanti 80 tane token kazanıyorsunuz. Bakın garanti olarak 80 tane token kazanıyorsunuz. Ondan sonrasında kazanacağınız token sayısı işte geriye kalan tokenlar, geriye kalan token ve kullanıcılar arasında dağıtılıyor. Yani atıyorum 1 milyon kişinin buraya katıldığını, ki hiç sanmıyorum 1 milyon kişi de. Veya mesela gerçekçi olması açısından ne yapalım? 10.000 diye bir tane sayı belirleyelim. 10.000 kişinin buraya katıldığını düşünün ve hepsinin 10.000 puana ulaştığını düşünün. Hepsi garanti olarak 80 tane token alacak. Yani 10.000 çarpı 80'den 800.000 ediyor olması lazım eğer matematiğim yanılmıyorsa. 800.000 token ediyor. İkinci airdrop'un ikinci sezonunda da 1,5 milyon cellar token dağıtılacaktı. Yani geriye bir 700 binlik falan bir miktar kalıyor. Bu 700 binlik miktarda sizin geriye kalan puanlarınızdan, sizin topladığınız toplam puandan vesaire buna göre bir dağıtım olacak yani. Bunu da bilmenizde fayda var ki bana gördüğünüz gibi ilk sezondan 73 tane düşmüş ve artık TG itibariyle bizler buradaki tokenlarımızı alabiliyor olacağız. Umarım hepimiz için güzel kazançlı bir airdrop olur. Zaten yapacağınız basit olduğu için aslında o yüzden özellikle paylaşıyorum diyebilirim. Hani en kötü gelip şuradaki görevleri tamamlasanız bile sezon bitene kadar şu 10.000 puanı çok ama çok rahat topluyorsunuz. Dolayısıyla buna da şimdiden katılmanızda ve sezon boyunca farm yapmanızda fayda var. Ayrıca şu şekilde farmlar yaparak dediğim gibi ekstra puan kazanabiliyorsunuz. O zaman genel olarak bu videoluk bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.